Giderken arkasından Allah rahmet eylesin, iyi bir insandı, hoş bir insandı diyebiliyorsak, dedirtmişse bize, işte Ali abinin buradan götüreceği en kıymetli değerdir.
Edirne Belediyesi Mali İşler Müdürü Ruhi Takındı'nın babası, Saraçhane Spor Kulübü'nün kurucu üyelerinden Ali Takındı, 77 yaşında hayatını kaybetti.
Evet, çok kısa ve öz olarak Allah rahmet eylesin.
Edirne Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Özlem Takındı'nın kayınpederi ve Edirne Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Bilgin Özbaş'ın da dayısı olan Takındı, evli 3 çocuk babasıydı. Takındı için evinin önünde düzenlenen törene Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, başkan yardımcıları ve yakın aile dostları katıldı.
Havva validemiz 1020 yıl yaşamış. Yani bakıyorsun 1000 yıl yaşamış insanlar bile toprağın altına gelmiş.
Burada helallik alınmasının ardından Ali Takındı'nın cenazesi Acıçeşme Mezarlığı'na getirildi.
Ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbel Alemin. Yapmış olduğumuz dualar dergâh izzetinde seni kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Törenin ardından Takındı'nın cenazesi Acıçeşme Mezarlığı'nda defnedildi. Biz de ETV ailesi olarak merhum Ali Takındı'ya Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.
Komşu hakkınızı helal eder misiniz? Ahiret hakkınızı helal eder misiniz? Allah razı olsun.